Merhaba değerli izleyenler. Artı beş stüdyolarında yeni bir Geniş Açı programıyla sizlerleyiz. Bugünkü konuğum yapımcı Fatma Bal hanımefendi. Fatma Hanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Harikayım. Sizlerle birlikte olmaktan mutluyum. Sizler de iyisinizdir.
Bizler de evet harikayız, güneş gibiyiz sizlerle birlikte.
Çok iyi. Teşekkürler.
Fatma Hanım, Fatma Bal kimdir?
Evet.
Ee, sizleri tanımak isteriz.
Evet.
Buyurun lütfen.
Ee, üç tane, üç çocuğum var çok şükür. Üç çocuk annesiyim. Ee, oğlumla beraber bir prodüksiyon firmamız var. Ee, aşağı yukarı beş yıldır bunun üzerine çalışıyoruz. T R T belgesel yaparak başladık T R T'ye. Ondan, ondan öncesinde de sosyal sorumluluk projeleri çok fazla yapıyordum. Onun da öncesine gidecek olursak çocukluğumda çok severdim. Tiyatrolar yapmayı çok severdim. Çocukları merdivenlere toplar, apartmanın merdivenlerine toplar, onlara tiyatro falan yapardım.
Hı hı.
Bazen insanın hani çocukken çok da görmediğin, arkaya ittiğin şeyler çok büyüdüğünüz zaman ortaya çıkabiliyor. Benimkisi de öyle oldu galiba. Türk Dünyası'nın Renkleri isimli T R T'ye otuz dokuz bölümlük bir belgesel çektik. Türk Dünyası'nın ressamlarını tanıttık. Bu şekilde başladık. Sonrasında başka farklı farklı projeler, belgesellerle devam etti. Şu anda da bir taraftan da senaryo yazıyorum aynı zamanda. Senaryo yazarken senaryo hocalarımızdan bir tanesi bizlere bana bir film projesi gönderdi. Tabii önceden de film projeleri geliyordu, sürekli senaryolar geliyordu. Ben okuyordum senaryoları ama istediğim gibi ya işte bu çekebileceğim bir film dediğim açıkçası olmamıştı.
Hı hı.
Tabii ki ben bütün bana senaryoyu gönderen arkadaşlarıma ne kadar destek olabileceksem olmaya çalışıyordum.
Hı hı.
Ama ha ya işte bu film yapabileceğim bir film dediğim bir film henüz daha karşıma çıkmamıştı.
Evet.
Benim için irfani filmler çekebilmek çok önemliydi. Hep bunun peşinde koşuyordum. İrfani filmler çekebilmek, farkındalıkları olabilecek filmler çekebilmek. Bir gün senaryo hocam aradı. Dedi ki Fatma Hanım bir proje var. O filmin yapımcılığını yapar mısınız? Tabii dedim. Bir yollayın, bir gönderin. Ee, sonrasında e, senaryoyu geldikten sonra senaryoyu okudum tabii ki.
Hı hı.
Senaryoyu okuyunca çok duygulandım. Ve bu şekilde başladı.
Evet.
Otizmle ilgili e, bir film hazırlığındasınız.
Evet.
Nedir bu projenin ayrıntıları ve neden otizme dair bir film çekme gereği duydunuz Fatma Hanımcığım?
Evet. Evet. Dünyada çok fazla film çekiliyor. E, neredeyse e, artık hani insanların çekmediği konu kalmadı diyebiliriz. Hani tozun bile filmi yapılır mı?
Hı hı.
Horton diye bir film vardır mesela. Bir animasyon filmi. O filmde e, küçük bir tozun filmi anlatılmıştır orada. Toz, değil mi?
Hı hı.
Hani tozu nasıl anlatırsınız diye düşünürsünüz.
Evet.
Ama dünyayı bir tozun içine sıkıştırıp bundan bile film yapabiliyor bu sektör.
Hı hı.
Ee, otizmle alakalı da çok film var. Aşağı yukarı on yediye yakın film var dünyada. Türkiye'de e, bir tane falan yapılmış böyle kendi çapında. E, ama çok ses getirememiş anladığım kadarıyla, duyulmamış. Bizim filmimizin bütün filmlerden farklı olması otizm farkındalığını işlememiz. Otizmdeki bir çocuğun başarılı başarı hikayesini izle, e, işlemiş olmamız. Yani işleyeceğiz inşallah.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, senaryomuz bu yolu, bunun yolunda. Senaryoyu yazan arkadaşımız da yine otizmli bir çocuğu olan anne. Onun için zaten e, beni çok cezbetti. Annenin e, önce bunu kitap haline getirmesi, sonra senaryoyu çevirmesi, sevgili Hamide Yeşilyurt ve Semra İmamoğlu senaristlerimiz.
Evet.
Senaryo bana geldikten sonra senaryoyu epey bir inceledim, epey bir okudum.
Hı hı.
Ee, okuduktan sonra beni çok duygulandırdı senaryo. Yani senaryonun sizi bir etkilemesi gerekiyor ya, o annelik duygunu, duygusunu harekete geçiren, o kadın merhametini e, öne geçiren duygular bende çok fazla yoğunlaştı. Senarist arkadaşlarımla tanıştım. Çok güzel insanlar, çok başarılılar. İkisinin de sürekli ellerinde bir kalemleri ve bir defterleri ve bir bilgisayarları var neredeyse. Sürekli çalışıyorlar, sürekli yeni üretiyorlar, dizi filmler yapıyorlar, uzun metraj sinema film çekiyor, hazırlıkları yapıyorlar. Gerçekten bu konuda kendisin, kendilerine adamışlar. Zaten siz kendinize bir yön vermeye başladığınız zaman çevreniz de değişmeye başlıyor. Bütün çevreniz, bütün arkadaşlarınız, işte senaristler, yazarlar, yapımcılar, yönetmenler, artık böyle bir çevreniz oluşmaya başlıyor.
Evet, aynı frekansta e, konuşabildiğiniz, düşünebildiğiniz insanlarla bir arada buluyorsunuz kendinizi.
Aynı frekansta, evet, evet. Evet, evet bu, bu senaryonun hazırlıklarına başladıktan sonra aşağı yukarı dört beş aydır biz bu senaryonun üzerine çalışıyoruz, altyapısını oluşturmaya çalışıyoruz.
E, onun arkasından hemen bir senaryo daha geldi mesela. Onun da hazırlıklarına bir taraftan başladık.
Hı hı.
Okumalarını bitirdik. E, tabii senaryonun e, bazı içerisinde düzeltmemiz gereken yerler olacak. E, oraları, onun üzerine çalışıyoruz. İki senarist arkadaş.
Hı hı. Hı hı.
Ben e, bu arada böyle e, kendimi eve kapatmış senaryo yazıyordum. E, yani üç tane başladığım senaryom var ve bu senaryonun üzerine sürekli yazıyorum yani. Neredeyse hani sosyal medyalarımı bile kapatmışım. Sürekli senaryo yazıyorum. E, senaryoyu yazmak için çok odaklanmanız gerekiyor ve hayal dünyanızın e, epey bir geniş olması gerekiyor.
Hı hı. Geniş olması. Evet.
Bir taraftan okuyorsunuz, e, bir taraftan izliyorsunuz. İnanılmaz bir film arşivim var. E, ve kendi senaryonuzu oluşturmaya çalışıyorsunuz. Bir de yıllardır heybenizde biriktirdikleriniz var. Bunlar çok kıymetli. İşte bu biriktirdiklerimizi, hayata dair biriktirdiklerimizi bir kenara atmamak da bunları kelama çevirmek, işte kaleme çevirmek, yazıya çevirmek, armağanlamak ve sonra da bunları e, insanların e, seyretmesini e, arzuluyoruz.
Harmanlamak değil mi? Evet. Evet.
Bunun için çabalarken önüme geldi bu senaryo benim zaten.
Evet.
Onun için çok kıymetli. Şu an kendi senaryolarımı biraz e, kenara ittim. Bu film çalışmalarından dolayı kenara bıraktım, ittim demeyeyim. Ee, yine o da mutlaka olduğu yerde dinleniyor. Ee, dinlenmesi lazım, demlenmesi lazım.
Hı hı, hı hı.
Şu an demleniyor benim senaryolarımda.
Demlenmesi. Evet. Evet, evet.
Yeni senaryolarla devam etmeye çalışıyoruz.
Ee, evet Fatma Hanımcığım, e, bize filmin hazırlık aşamalarından e, bahseder misiniz?
Hı hı.
Şu an hazırlıklarınız ne durumda?
Evet, ben şöyle aslında filmimizin konusunu biraz daha böyle size işlemiş olayım, çok da fazla detay vermeden.
Lütfen.
Başrolümüzde otizmli bir çocuğumuz oynayacak.
Evet.
Hem küçüklüğünü otizmli bir çocuğumuz oynayacak, hem büyüklüğünü otizmli bir gencimiz oynuyor. Yani ilk defa bir sinema filminde otizmli bir gencimiz başrolde olacak.
Evet, bu ilk olacak.
Evet, evet, evet.
Evet.
Yani normalde hep tanınmış e, oyuncular konulur başrollere.
Hı hı.
Ama biz bu riski alarak otizmli bir çocuğumuzu oynatacağız. Tabii ki ona e, eğitimler verilerek yapılacak bu işler. Ve ben onun çok başaracağına inanıyorum. Çok güzel bir insan. Kendisini çok güzel geliştirmiş.
Evet.
E, hani ben e, otizmliyim diye, ailesi onu otizmliyim diye kenara atmamış. Ve bizim e, senaryomuz da böyle zaten.
Evet.
Bir annenin çabası, bir annenin gayretiyle e, çocuğunu eğitmesi, e, ona ilk yardım eğitimleri aldırması ve bizim filmimizin içinde de aynı zamanda da Maraş depremi de var. Yani altı Şubat depremini de içine alıyoruz.
Evet, çok ilginç.
Alan eğitimle bizim otizmli çocuğumuzun orada Maraş depremindeki e, çocukları, insanları kurtarma hikayesi aslında.
Hı hı, hı hı.
Biraz da bunu alıyoruz.
Evet.
AFAD da var işin içinde. E, AFAD da işbirlikçimiz.
Hı hı.
Otizm dernekleri, e, otizm federasyonları e, işbirlikçimiz. Bunun yanında bizim bu filmi e, çekeceğimizi duyanlar, arkadaşlar, iş adamları çok destek olmak istiyorlar. Otizmli çocuğu olan iş adamları, arkadaşlarımız çok duygulanıyorlar ve diyorlar ki Fatma Hanım, biz nasıl destek olabiliriz size? Diyorum sponsorumuz olabilirsiniz tabii ki.
Evet, evet.
Açığız, sponsorla olabilirsiniz diyoruz. Ve bu bizi çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Hatta şöyle bir hikayemiz var. Bir gün bir arkadaşlarımızın restoranında oturup ben bu projeden bahsediyorum.
Buyurun lütfen.
Projemizi anlatırken yan masadan bir iş adamı bizim bu projemizi duyuyor. Ve bana bir türlü ulaştılar. Görüştük. Dedi ki Fatma Hanım, benim ortağımın çocuğu da otizmli. Ben çok duygulandım sizin projenizi dinlerken. Çok da özür diliyorum, böyle bir kulak misafiri oldum istemeden. Dedim ki iyi ki olmuşsunuz. Çok güzel bir şeye vesile olacaksınız.
Vesile olacak.
Biz de size sponsor olmak istiyoruz. Büyük bir A V M'nin sahipleri. Sinema salonları var. Hatta böyle işte bizim sinemalarımızda yapın galanızı lütfen böyle. Bunlar bizi çok mutlu ediyor.
Evet.
Bizim zaten bu filmi yapmamızdaki amacımız farkındalığı oluşturmak, o toplumdaki hoşgörüyü oluşturmak, otizmli çocuklar parklarda, bahçelerde, okullarda dışlanmasın, aileler dışlanmasın. O, o sevgi pıtırcıklarına lütfen kol kanat gerelim. Ee, onlar sadece sosyalleşemiyorlar, kendilerini biraz kenara itiyorlar.
Hı hı.
Sadece onlara kucağımızı açalım, dokunalım onlara. Onlar kendilerini parklarda yalnız hissetmesinler.
Gönlümüzü açalım, yüreğimizi açalım. Evet, evet.
Evet, gönlümüzü açalım, yüreğimizi açalım, onları sevelim. Ee, aslında hani sadece otizmli bireyleri değil, hepimiz birbirimizi sevelim. Hepimiz birbirimize sevgiler gönderelim. Böyle yaparsak e, eminim e, dünya daha yaşanılabilir bir hale gelir diye düşünüyorum.
İnşallah. Ee, Bir Umut Olsun filmi.
Evet.
Evet, oraya geçelim inşallah. Ee, filmi sadece otizmli çocuğu olan ailelere mi hitap ediyor? Ee, bunu açalım.
E, Bir Umut Olsun filmi sadece otizmli ailelere hitap etmiyor. yediden yetmişe herkese hitap ediyor. Herkes seyredebilecek. Hani böyle bir artı on üç, artı on sekizlik, artı on altılık bir durum yok.
Evet, yediden yetmişe.
yedi yaşından yetmiş yaşına kadar herkes bu filmi izleyecek ve bu filmi izledikten sonra e, herkesin otizme bakış açısı değişecek.
Hı hı. Evet, İnşallah, inşallah.
Evet.
Ee, evet, buyurun.
E, bu arada bunu da söylemek istiyorum.
Lütfen.
E, Kıraç, sevgili Kıraç, şarkıcı Kıraç da bize bir şarkısını hediye etti.
Hı hı. Hı hı. Harika.
Bizim istediğimiz bir şarkı vardı. O bizim filmimize çok yakışacak bir şarkıydı. Ee, Ona da buradan teşekkür etmek istiyorum.
Evet, selamlarımızı gönderelim Kıraç'a.
Ve çok sevilen, evet çok sevilen şarkı, kendisi de eğitimcidir zaten, kendisi de eşi de.
Evet. Evet, evet. Hı hı.
Çok e, sevilen bir şarkısını bizim filmimize de armağan etti. İnşallah o duygu yüküyle e, göndereceğiz herkese izledikten sonra.
İnşallah, İnşallah Fatma Hanımcığım.
Ee, Bir Umut Olsun filminin başarı hedefi nedir? Bu sadece bir film mi?
Bir, Bir Umut Olsun filmi e, aslında normalde bir sinema filmi olarak biz yola çıktık ama şu anda bir sosyal sorumluluk projesine çevirdik.
Hı hı.
Bir kampanyaya çevirdik.
Çok güzel.
E, Bize sponsor e, olmak isteyen gerçekten e, çok güzel, çok kıymetli firmalarımız var.
Hı hı.
Bayağı, hatta dünya çapında firmalarımız var. Onlarla birlikte AFAD'ın da içerisinde olacağı çok güzel bir sosyal sorumluluk projesi hazırladım.
Harika.
İnşallah sadece bir araya gelip bunu bir netleştirmemiz kaldı.
Hı hı.
Bu kampanyaya çevrildiği zaman AFAD'ın yüz bin gönüllü kampanyasına da destek vermiş olacağız bu filmle beraber.
Ha, çok kıymetli, çok kıymetli.
Çok kıymetli.
Evet, çok kıymetli hocam.
Biz bir deprem bölgesiyiz. Deprem bölgesi olduğumuz için çok fazla arama kurtarma ekiplerine ihtiyaçlar olacak.
Hı hı.
Bu yüz bin gönüllü kampanyasına bu filmle beraber destek vermek çok kıymetli. Yani bizim bu filmimiz o kadar güzel işlere vesile oluyor ki, o kadar güzel insanları bir araya getiriyor ki, niyet edip ben bu yola çıktığımdan süredir o kadar güzel insanlarla tanıştım ki.
Evet.
Saliha Hanım, siz de bu güzel insanlardan birisisiniz.
Teşekkür ediyorum. Bir mukabele efendim.
Biz de sizinle çok kıymetli bir arkadaşımızın vasıtasıyla tanıştık. Otizm denince zaten hemen herkes şu anda şey, nerede bir otizm konusu olursa, aha diyorlar, Fatma Hanım'a lütfen gider misiniz? Ee, İnşallah önümüzdeki haftada ASİAD e, İş Adamları Derneği'nin bir e, büyük bir toplantısında bir ödül törenleri var ve o gün orada bana bu projeme ödül verecekler inşallah.
Evet. Kutluyorum sizi, tebrik ediyorum.
Çünkü onlar da bir otizm farkındalığı işleyeceklermiş.
Evet. Evet.
E, bunu söyleyince hemen e, orada bir bürokrat arkadaşımız diyor ki ya Fatma Hanım'a lütfen hemen Fatma Hanım'la görüşün çünkü onlar bir sinema filmi çekecekler. E, böyle söyledikleri zaman hemen e, işte beni arıyorlar e, ve ben de e, oradan hemen dahil oluyorum konuya ve biz o konuyu, o güzelliği büyütüyoruz bir anda.
Hı hı.
İyi, iyi taraflara çekiyoruz, kampanyalara çeviriyoruz.
E, tabii, e, elhamdülillah.
Harika gidiyoruz şu anda.
Çünkü e, hayır adına, bütüne katkı adına neler yapılabilir?
Evet, evet, evet. Evet,
Elimizi taşın altına koymalıyız felsefesiyle hareket ettiğiniz için güzellikler beraberinde geliyor.
evet, evet, evet,
Güzel insanlarla yollar kesişiyor.
evet, evet. Herkes zaten mesuliyetini bilirse Saliha Hanımcığım, biz nasıl ki bunun mesuliyetiyle yola çıktıysak biz bu filmi yapmamız gerekiyor.
Evet.
E çünkü çoğu yapımcılar böyle sosyal sorumluluk içeren filmlere açıkçası çok e, ilgilenmek istemiyorlar.
Hı hı. Evet.
E, haklı da olabilirler, bilemiyorum. E, herkesin kendi görüşü. Ama biz bir cesaretle yola çıktık e, ve bu cesaretimiz de giderek artıyor.
Hı hı.
Bu güzel enerjimiz sinerjiye dönüştü. E, herkesin desteğini alıyoruz. E, yönetmenimiz e, sevgili Mustafa Uğur Yağcıoğlu çok kıymetli bir yönetmen.
E, ben bu e, teklifi kendisine götürdüğüm zaman e, inanın tereddütsüz kabul etti. Dedi ki Fatma Hanım şu an yeni bir film çekmişti zaten.
Hı hı.
Vizyona girmek üzereydi tam o esnada. Şu an bana başka bir iş de gelebilir Fatma Hanım.
Evet.
Ee, çok iyi bir iş de gelebilir.
Hı hı.
Ama benim için bu iş çok kıymetli.
Evet.
İnanın senaryoyu bile okumadan, hani sinopsis, tretman göndermiştik.
Hı hı. Hı hı.
Oradan dedi ki okey, dedim hocam el sıkışıyoruz. Tabii ki el sıkışıyoruz. Bu kadar. Düşünebiliyor musunuz? Yani işte hani hangi paraymış? Hiç hiç hiç.
Mustafa Bey bir de çok önemli projelere imza atmış bir yönetmen değil mi?
Kesinlikle. Tabii ki, tabii ki.
Birçok eserleri, birçok T R T'de yayınlanan dizileri var.
Çok dizileri var, çok dizileri var, çok da sevilen dizileri var, çok sevilen filmleri var.
Evet. Evet.
Kendisinin e, o mütevazi hali bizi de çok etkiledi.
Hı hı.
E, onunla beraber yola çıktık. Çok kıymetli bir insan. Çok teşekkür ediyorum bizim bu projemizi kabul ettiği için. Yönetmenliğimizi de inşallah Mustafa Uğur Yağcıoğlu yapacak.
Hı hı.
E, şu an e, filmimizin e, epey artık hani çekim aşamasına geldik sayılır. Büyük bir çalışma istiyor gerçekten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İstanbul ve Maraş'ta çekmeyi düşünüyoruz. O bölgeden Maraş diye düşünüyoruz ama tabii Hatay'da olabilir, Malatya'da olabilir. Henüz daha buna karar vermiş değiliz.
Karar verilmedi. Hı hı.
Oradaki biraz işte valinin veya belediye başkanının hani buyurun gelin biz burada size destek olan set kuracağız sonuçta, oraya bir deprem seti kurulacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da hani her taraf neresi elverişliyse orada çalışmayı düşünüyoruz. Sonuçta büyük bir acıdan kalktı bu insanlar.
Tabii, tabii.
Ee, İnşallah onların da bu acılarına böyle bir merhem olabiliriz bu filmle beraber diye düşünüyoruz.
İnşallah yolunuz açık olsun Fatma Hanımcığım.
İnşallah, inşallah.
Evet, Türkiye'de ilk defa farkındalık adına yapılan bir filmin yapımcısı olmak size neler hissettiriyor efendim?
Hı hı. Evet. Evet, e, şairin dediği gibi farkındalık diyor, e, kum fırtınasında güneşi görmek gibidir.
Kum fırtınasında güneş görmek.
Kum fırtınasında güneşi görmek gibidir. Çocuklarımızın diyor şu anda gözlerine camlar fırlatılıyor. Kum gibi camlar fırlatılıyor. Çocuklarımız ışığı göremesinler, güneşi göremesinler. Ruhlarını, ışıklarını hissedemesinler, özlerine dönemesinler diye.
Hı hı.
Görmediğimiz makinalardan şu an çocuklarımız inanılmaz derecede darbe altındalar. Ee, sosyal medyadan, televizyonlardan, dijital kanallardan dört bir taraftan çocuklarımız kuşatılmış durumda.
Peki bizlerin ne yapması lazım böyle bir durumda? Kenara mı çekilmeliyiz? Bize ne mi demeliyiz? Ne yapalım mı demeliyiz? Oturup elimize mendilimizi ağlamamız mı gerekiyor? Artık bundan bir çıkmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bizler ne yapabiliriz'i mutlaka, ya ben gelecek için çocuklarıma ne bırakabilmeliyim, ne yapabilmeliyim, neler yapabilirim?
Geride bıraktım.
Biz bunları mutlaka yapmalıyız. Ve ben bu düşünceyle e, yola çıktım. Çünkü sinema insanların vicdanına ve ruhuna hitap eder.
Evet.
Çok etkileyicidir.
Çok etkileyici.
Çok büyülü, büyüleyici bir dünyası vardır. Bu medyanın çok büyüleyici bir dünyası var. E, bizler bile işte hemen sosyal medyaya girdiğimiz zaman bir bakıyoruz bir saat geçmiş bir anda. Kim, nasıl geçmiş? Başka insanların hayatını izlerken geçmiş, değil mi?
Evet. Bize hiçbir katkısı yok belki, değil mi?
Evet, bunu fark ettiğimiz esnada aman Allah'ım ben ne yapıyorum, bana ne insanların hayatından dediğimiz esnada bu farkındalığı, bu bir farkındalık oluyor aslında.
Evet. Evet.
Onun için benim için çok kıymetli. Böyle farkındalık filmiyle yola çıkmak, bunları bütün ailelerin izleyecek olması, bir aile filmi olması ve senaristimizin, evet, yaşanmış bir hikaye olması.
Hı hı. Yaşanmış bir yaşanmış bir hikaye olması.
Tabii tabii, mesela işte senaryoyu oturuyoruz, senarist arkadaşlarımla okurken bazen şöyle söylüyorum. Hamide Hanımcığım, bu, bu repliği bir değiştirsek mi acaba? Hangi anne çocuğuna böyle konuşuyordur, bu kadar güzel hitap ediyordur böyle? Ben hocam, ben.
Canım ya, canım, canım.
<laughs> Düşünebiliyor musunuz? O kadar güzel insanlar yani.
Evet, evet.
Genelde hani anneler şu anda çocuklarını işte baştan savmak için e, hadi çocuğum ya, hadi git işine bak, hadi çizgi film seyret, hadi şunu yap, bunu yap falan derken o otizmli evladına ve hatta öbür evlatlarına bile en iyi şekilde anlatabilmek, e, yollarını açabilmek için ki gayretini en güzel kelimeler kurarak konuşması çok kıymetli.
Hı hı. Hı hı. Evet. O çok önemli hocam.
Örnek bir anne.
Evet, çok önemli. E, çünkü otizmli bir bireyiniz varsa e, hayata sabırla bakmanız gerekiyor.
Evet.
Onu sabırla öğretmeniz gerekiyor. E, Hamide Hanım da bunu çok güzel bir şekilde gerçekleştiriyor.
Evet, kesinlikle.
Buradan ona selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet, ben de selamlarımı gönderiyorum Hamide'ye, Semra'ya, Mustafa Uğur hocama inşallah.
Evet. Hı hı, hı hı. E, evet hocam, Bir Umut Olsun filmi adı gibi umut olabilecek mi?
Evet, adı gibi umut olabilecek inşallah.
İnşallah.
İnsanlar Bir Umut Olsun filmini izledikten sonra, o filmde oynayan oyuncularımız dahil, seyredenler dahil, o filmden sonra otizme bakış açıları değişecek.
Hı hı. Hı hı. İnşallah hocam.
Otizmli çocuklara, otizmli ailelere, otizmli insanlara bakış açıları değişecek. Onları daha çok koruyup kollayacaklar, daha çok sevecekler. Artık parklarda otizmli çocuklar kendilerini yalnız hissetmeyecekler. Çünkü onları siz görmezseniz onlar da sizi hiç görmüyorlar.
Evet.
Biz işte onlara bunu söyleyeceğiz. Lütfen otizmli çocukları görün.
Evet.
Görün.
Görün.
Evet, e, filmin ana tema, e, teması otizm olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bunun yanında seyirciye vereceği başka mesajlar olacak mı efendim?
Evet, seyirciye verecek başka çok güzel mesajlar olacak. Aile birliğini vereceğiz. Hani o artık unutulmaya yüz tutmuş, kopmuş, herkesin kendi odasında takıldığı bir aile değil bu aile.
Hı hı.
Çok böyle birlik beraberlik içerisinde. Aile birliğini vereceğiz. Ülkemizdeki kurumları görmemizi sağlayacağız. Özellikle deprem zamanında AFAD gibi önemli kurumların ne kadar çok rol oynadığını göreceğiz.
Hı hı.
Bu kadar söyleyelim. Çok da çok da bilgi vermeyelim. <laughs> Sürprizlerimiz var çünkü.
Yeter. Sürprizlerimiz, evet.
Sürprizlerimiz kaçmasın.
Tamamdır.
Evet.
Evet, son olarak e, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı efendim?
Evet, son olarak eklemek istediğim, e, filmimizde e, herkesin destek olmasını bekliyoruz, istiyoruz daha doğrusu.
Hı hı.
E, bunun dediğim gibi alt, alt tarafında, alt yazısında sadece bu bir film değil, e, bu bir sosyal sorumluluk projesi.
Hı hı.
E, ben şimdiden bize destek veren, bize destek olan, bizlere kapılarını açan herkese teşekkür ediyorum. Önce Rabbime şükrediyorum.
Elhamdülillah, evet.
E, ve e, Gazze'de yaşayan, Gazze'de şu an acı çeken, deprem bölgesinde otizmli çocuğu olduğu için e, sokakta kalmış ve otizmli olduğu için onu hiç kimse kabul etmeyen o annelere de sabırlar diliyorum ve onlar için dualar ediyorum.
Amin.
Ee, İnşallah onların da sözcüsü olacağız.
İnşallah.
Ee, bu projeden sonra dediğim gibi e, herkes birbirine daha çok kolunu, kanadını açacak, gelecek. Ee, bu program için, e, bu farkındalık programı için ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Davet ettiğiniz için, bizlere bu imkanları verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz efendim. Evet, yapımcı Fatma Bal Hanımefendi ile e, birlikte bir program gerçekleştirdik.
Evet.
Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ee, sağ olsunlar, bizleri kırmadılar, teşrif ettiler. Ee, inşallah e, program çok güzel bir şekilde e, otizmle ilgili e, bu proje hayata geçecek.
Amacına ulaşacak.
Amacına ulaşacak inşallah. Geniş kitlelere e, ulaşması dileğiyle inşallah.
İnşallah. İnşallah. Hem Türkiye'de hem dünyada.
Evet, evet. Evet, e, değerli izleyenlerimiz, yine yeni bir e, Geniş Açı programının sonuna geldik. E, tekrar bir e, programda buluşmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın.